Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Latte Roleplay'deyiz. Yanımda Fiyaka var. Sunucunun sahibi, hoş geldin.
Hoş buldum kanka.
Öncelikle senden sunucunun konseptini alalım.
Şimdi sunucu medium konsept İstanbul'da geçiyor. Global tarzı. Şimdi öncelikle F panellerinden başlayalım isterseniz.
Tabii olur. F1'de arkadaşlar dashboard arayüzü mevcut Latte Roleplay'in. Buradan market, harita, Discord, karakter, promosyon koduna kadar erişim sağlayabiliyorsunuz. Promosyon kod mevzusu ne bu arada?
Promosyon kod sunucunun açılışında arkadaşların gireceği bir kod olacak. Açılışında birkaç hediye vereceğiz arkadaşlara.
Açıklama kısmında sunucu bilgileri mevcut arkadaşlar. Oradan sunucunun Discord adresine girerek bu kodu kazanabilirsiniz. Buradan markete tıklayalım. Bize hemen Latte,
Markette kendimiz yazabildiğimiz kadar kendimiz yazdık bu arada.
yani bunlar el emeği göz nuru arkadaşlar. Şöyle Latte Roleplay marketine hızlı bir şekilde göz gezdirirsek genelde araç slotu, ev slotu, oyun saati, cam filmi, silah tamir kitleri vesaire alabiliyorsunuz. VIP'ler bu şekilde. Bunların fiyatları düzenlenecek arkadaşlar büyük ihtimalle. Donate araçları şöyle hızlı bir şekilde göz gezdirelim. Motor da var sunucuda. Silahlar bu şekilde. Ice para sunucu içerisinde satın alabiliyorsunuz. Buradan name tag'larda bakalım hızlı bir şekilde. Bunların fiyatları sabit mi yoksa değişecek mi?
Değişecek olan fiyatlar var evet. Name taglar böyle kalacak fakat VIP fiyatları falan değişecek.
Tamamdır. Burada da arkadaşlar araçlarınıza yazılım atabiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş. Aşağıda da IC paranızı, IC paranızı görebiliyorsunuz.
F3 kısmına gelelim. Birlik arayüzümüz. Gene bunu da kendi emeklerimizle yazdık.
Burada arkadaşlar toplam üye, toplam taşıt, aktif üye, birlik kasası, liderlik, lider olmayanları falan görebiliyorsunuz. Bu kısımda üyeleri görebiliyorsunuz. Kayıtlar, araçlar, rütbeleri de bu şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş. F4'te bir tane telefon paneli açılıyor. Burada animasyonu gayet güzel olmuş. Bunu yukarı doğru kaydırarak telefonu açabiliyoruz. Sunucu içerisinde Dark Web, Spotify, Instagram, Twitter, kamera, harita birçok şey bulunuyor arkadaşlar. Gayet güzel olmuş telefon. Elverişli olmuş.
Görüntülü arama, mesaj yollama, WhatsApp falan her şey çalışıyor telefonumuzda.
Ha öyle mi? Çok iyi olmuş.
Evet. F10 panelimize geçelim bir de. Diğer paneller boş çünkü.
Tabii. F10'da da arkadaşlar karakter değiştirme, moto ayarları, name tag ayarları var.
Bir de tatlı bir haritamız var. Küçük yaptık.
Aynen, hayatta normalde komple etrafınızı kapatıyordu. Kötü oluyordu. Bu şekilde gayet güzel olmuş. Burada da arkadaşlar birliklerin üzerine geldiği zaman neyin nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel olmuş.
Burada bir NPC'miz var. Gelir misiniz?
Tabii.
Make Shop İGS sistemimiz şu anda hala yazılım aşamasında. Bu şekilde.
Bu da bu şekilde gayet güzel olmuş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu an sunucu aktif değil. Ne zaman açılacak onu da bilgilendirir misin?
20 Ağustos'ta açılacak sunucumuz.
Latte Roleplay 20 Ağustos'ta sizlere kapılarını açacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sen beni çekerken ben de sana birkaç tane sunucu için bilgiler sorayım.
Tabii ki.
Birlik yardımıdır, admin alımıdır. Onlar var mı?
Sunucumuzda yetkili alanları mevcut. İllegal legal ekip alımları. Sunucumuzda şu an aktif bir yem ekibi bulunmamakta. Sunucumuz tarafından aranmakta.
Gayet güzel. Birlik yardım var mı dedim mi? Ben orayı kaçırdım.
Birlik yardımı mevcut.
Mevcut. Gayet güzel.
Discord üzerinden görüntüleyebilir.
Hemen NPC sağ tıklayarak arkadaşlar buradaki kıyafet mağazasına erişim sağlayabiliyorsunuz. Şu an herhalde bunlar modsuz.
Modsuz, evet, modlar eklenecek.
Bunlar da en yakın zamanda gelecektir arkadaşlar.
O zaman sizi başka bir yere çekiyorum. Burada bir banka sistemimiz mevcut. Gene kendimizin yazdığı.
Sağ tıklayarak arkadaşlar bankanın arayüzüne erişim sağlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde para yatırıp para çekten de paranızı yatırıp çekebiliyorsunuz. Burada hesabınızı görebiliyorsunuz. Hesap geçmişi. Gayet güzel olmuş. Bu arada arayüzler bayağı tatlı olmuş. Ellerinize kolunuza sağlık.
Yani teşekkür ederim. Ya da yapabildiğimiz kadar, benzetebildiğimiz kadar diğer arayüzlerle aynı yapmaya çalışıyoruz.
Sanırım şu an sunucuda şey yok. İGS falan modlanmamış.
Aynı şu anda yok. Onlar yok. Güzel bir sistemimiz var. Üzerinde bayağı uğraştığımız. Slash edit HUD yazar mısın? Edit HUD.
Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz barı sağa sola istediğiniz yere göz zevkinize göre düzenleyebiliyorsunuz. Sonrasında buradaki bir tuşuna basarak da bunu buraya sabitlemiş oluyorsunuz. Bu da gayet güzel olmuş. Kendi zevkinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde burada 2, 3'e bastığınız zaman da sunucunun kendi ekstra olarak HUD'larına erişim sağlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunların yerlerini de değiştirebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel olmuş.
HUD sıfırla yazarak da eski yerine getirebiliyorsunuz HUD'ları.
Bu da bu şekilde arkadaşlar, gayet güzel.
Burada bir temizlikçi mesleğimiz var. Buradan mesleği alır mısınız?
Tabii. Konuş dedik. Temizlik mesleğine giriş yaptık.
Markerlar çıkacak yüksek ihtimalle size.
Aynen. Buraya gelince otomatik bir şekilde temizliyoruz.
Aynen. Sonra tekrar NPC'ye geleceksiniz.
Hepsini toplamamız gerekiyor değil mi?
Yo yo. Tekrar yenileniyor onlar.
Ha, yok değil mi? Tamam. Aynı şekilde konuş dedik. Burada arkadaşlar bankamıza para yolladı. Gayet güzel olmuş bu da.
Sistemlerimiz bu şekilde. Hala uğraşılıyor paket üzerinde. 20 Ağustos'a kadar büyük ihtimalle her şey bitmiş olacak ve aktif edeceğiz sunucumuzu.
Arkadaşlar şimdilik sunucu bu kadar. Bir sonraki güncellemelerden büyük ihtimal haberdar olabilirsiniz. Açıklama kısmında sunucunun Discord adresi var. Aynı şekilde oradaki güncelleme kanalını takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.